Yeşim, nasıl buldun masayı?
Masa dediğim gibi 20 dakikası kalmış. Hani öyle söylüyor parfüm falan.
Tamam, yani servislerin hatalı konulmasının dışında nasıl?
Evet. Onun dışında güzel, en azından 2 gündür oturamadığımız bir sofra vardı, kurulamamış.
Peki, kağıt peçeteliği rica edeceğim.
Mumları da yakmış.
Evet, sen nasıl buldun Şengül'cüm masayı?
Masa genel anlamda güzel, servis hataları dışında ve ben ama bir şey var.
Teşekkürler.
Ben suların önceden doldurulması taraftarı değilim.
Hah, ben ne dedim?
Yani doldursak hata, doldurmasalar hata.
Kesinlikle bu sular. Hayır, doldurmasanız,
Ağzı niye kapanmadı değil mi?
Son saniyede doldurdum.
evet doldurduysanız ağzını kapatın ki ben onu hijyen olarak da görüm.
Son saniyede doldurdum. Onu da
Hiç doldurmasaydınız emin olun masanız çünkü güzel ama su olarak yanlış olmuş.
Aynen Ayşe Hanım, hani istediğimiz zaman zaten siz direkt doldururdunuz hani.
Uçuşan tozlar var bu arada etrafta.
Yani o zaten onun için
Yani çok
Peki.
ağzı açık bir şekilde olması hoş olmadı.
Zuhal Hanım.
Sütlü yarma çorbasıydı değil mi?
Evet, evet.
O zaman tamam.
Ben şöyle yapayım.
yarma var içerisinde Can Bey.
Afiyet olsun.
Bir saniye. Yok yok.
Yani yarmayı da ekmekle yemeyin lütfen.
Şu bardağınızı çekin.
Yo yo yeter. Şöyle ben alayım önüme, tamam.
Bugün
Tamam, 2-3 tane
Yo
Can Bey
daha alın.
yo kalsın.
istediğiniz kadar yiyebilirsiniz.
Zaten bu buğday ekmeğin ham maddesi.
Gerek yok. Ekmek arası mantı yiyor beyefendi.
Canım bana boş geliyor çorbayı sade içtiğim zaman.
Ayrıca çorba ile ekmek yenir. Ne var burada garipsenecek? Çorba, ya gerçi her şeyle yiyor ayrı da.
Ama bu buğday çorbası Zuhal Hanım ekmeğin ham maddesi.
Ama o yer yani.
Yani ekmekle ekmeği bir arada yiyormuş gibi bir durum.
Yadırgamayın artık, alışmadınız mı? Artık alışmış olmanız lazım canım.
Bence gerçekten burada olduğunuzu hissedin. Başka yerlerde olmayın, olur mu arkadaşlar?
Buradayız.
Çok elit takılıyorsunuz.
Siz de bizimle olun lütfen.
Burada bir elit varsa o da benim aslında. Çok güzel kokuyor. Ne kullandınız?
Yarmayı haşladım kendim düdüklüde.
Çok güzel.
Parfüm sıkmış yarmaları önceden. Sen koku eksperi olduğun için senin için özel aroma vermiş.
Zuhal Hanım şu an strateji geliştiriyor. Her gün bir yarışmacıya olumlu bir başlangıçla kendi gününe hazırlık yapıyor. Ben Can Bey'in kesinlikle yatırım yaptığını düşünüyorum.
Yatırım yapıyor diyorsun.
Samimi cümleler değil bunlar.
İçine ne koydunuz diyor, soruyorsunuz ya, ne koymuş olabilir sizce Can Bey bunun içine? Ne olmuş olabilir?
Düdüklüde haşlamış.
Evet, içinde başka ne olabilir?
İçine de şeyi koymuş.
Ne?
Arpayı koymuş.
Arpa.
Arpa.
Gerçekten doyurucu. Güzel yani. Sizin yaptığınız çorbaya göre gayet iyi.
Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Aa, 8 puan verdiğin yarışmacıya mı söylüyorsun bunu?
İnanmıyorum.
Yok iyi. Yani daha iyi. Her gün daha iyi
Can Bey
Şimdi benim
tatlar.
bu çorba o zaman onluk bir çorba.
çorbam...
Şengül Hanım'a 8 puan verdiniz.
Arkadaşlar şimdi benim çorbamı laf ettiği için konuşuyorum. Hem 8 puan verdiniz, beğendiğinizi söylediniz ve yarma
Ama ben çorbadan vermedim puanı.
çorbasıyla düğün çorbasını aynı kefeye koyamazsınız arkadaşlar.
Bu arada hemen hatırlatayım. Şengül Hanım menüsü de 8'lik değildi.
Daha fazlaydı değil mi?
Yok hayır. Kesinlikle hak etmediğiniz halde verildi. Şimdi siz Ayşe Hanım'ın çorbasını çok beğendiğinizi söylediniz.
Siz bence yanlış düşünüyorsunuz. Kendi gününüz geçtiği için.
Eminim bu böyle ilerleyecek ve daha çok beğendiğiniz halde artık kaç puan verirsiniz bilemiyorum.
Çok beğendiğimi söylemedim yalnız.
Çok güzel kokuyor dedi.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Çünkü o hissi alıyorum.
İçerisinde ne kullandınız dediniz. Bu yarma çorbası içerisinde yarmadan başka çok fazla bir şey yok.
Hissi alıyorum. Siz yemek yerken hissetmiyor musunuz arkadaşlar?
Hissediyoruz.
O zaman yiyin. Kalmasın tabağınızda.
Evet, lütfen.
Evet, buyurun çorba ile ilgili eleştiriler alalım.
Sözümü kesmeyin.
Yeşim'le başlayalım.
Kıvam olarak bana biraz daha yoğun olabilirdi gibi geldi. Sıvı olmuş.
Sulu mu bu kıvam sana göre?
Evet, sulu olmuş. Çünkü sanki sütü üstüne son anda eklenmiş gibi duruyor.
Bence gayet güzel kıvamı. Yok, hiç öyle değil. Kaynadı ikisi.
Yarmalarınız çok güzel pişmiş ama dediğim gibi birbiriyle özleşmemiş. Yani sütle kaynama kıvamı mı az oldu artık? Hani sütü ekledikten sonra daha az mı pişirdiniz?
Yok, yarma önceden haşlandı. Sonra sütle suyu tekrardan Kaynatıp yarmayla bir daha bir kaynattım.
İşte o süreç sanki biraz kısa olmuş.
Yo, daha da fazlaydı hatta.
Yani ben birbirine geçmediğini düşünüyorum.
Aa, lezzetler geçme, işlememiş mi
Gayet lezzetli.
Yok, geçmemiş.
çorbanın için?
Sütün, hayır, sütün yok.
Hadi ya.
Sütün lezzeti yarmaya geçmemiş. Son anda eklenmiş gibi duruyor.
Bana göre geçmiş.
Tuzunu da az buldum.
Zaten bu çorba tuzlu olmaz. Bunun tam kıvamı budur. Bu yani süt olduğu için içinde.
Evet, süt olur ama bir tık daha, evet.
Yoğurtlu çorba olsaydı tuz kıvamı evet, ama süt olduğu için tuz kıvamı kesinlikle budur. Bundan daha fazlasını tuzlu bulurdunuz.
Bana bir tık az geldi. Bence biraz daha olabilirdi.
Ayşe Hanım, ilk defa yarma çorbası içmiyoruz. Ben de aynı fikirdeyim. Yeşim Hanım haklı tabii ki.
Yeşim mi? Ha.
Çünkü gerçekten tuzsuz. Yeşim Hanım ifade etmeseydi ben ifade edecektim. Tuzsuz bir çorba bu.
Yok, damak tadınıza bir şey diyemiyorum yani ama süt olduğu için tuz oranı budur.
Hı hı.
Bakın Yeşim Hanım da yarma çorbası içmiştir.
Hani yoğurt çorbası olsaydı evet.
Ben de içtim.
Ben de.
Bu çorba biraz daha tuzlu olması gerekiyor. Şu an bu çorba tuzsuz.
Bana göre iyi, o sizin tercihiniz.
Peki beğendin mi Miraç?
Tuzu güzel.
Çorbanın kıvamı güzel ama ben de Yeşim Hanım gibi sütle tam olarak özdeşleşmediğini düşünüyorum.
Değil mi? Bana güzel geldi.
Ama sıcak bir çorba geldi önümüze. Bu konuda teşekkür ediyorum ben.
Şengül, sen ne düşünüyorsun sütlü yarma çorbası ile ilgili?
Yani arkadaşlarıma tuz konusunda katılıyorum. Bir tık daha tuz koyabilirdiniz. Yarmalarınız çok güzel pişmiş. Yeşim Hanım biraz daha koyu olsaydı dedi ama sanki benimki de çok koyu geldi bana.
Şöyle
Sana koyarken çorbayı daha çok tanesini koymuş,
Evet, yani porsiyon evet,
evet.
suyunu az
porsiyonlamada bir
Aslında dün
koymuş.
sıkıntı var.
Şengül Hanım bu konuda uyarılmıştı. Hani bazı kısımları fazla gelmişti kuzu
Ha evet, dün de aynı şeyi söyledi. Doğru.
Olabilir.
etlerinin, bazı kısmı az gelmişti. Ben bu konuda da aslında dikkat etmenizi beklerdim.
Yani buna dikkat etmenizi beklerdim.
Evet.
Üçüncü gün çünkü sonuçta. Ve inanın Ayşe Hanım, elinize emeğinize sağlık ama kendi çorbamla kıyaslıyorum ve yarma çorbasını gerçekten bir davet sofrasında hem çok kolay buluyorum,
Afiyet olsun.
Evet, risk almak istememiş.
meşakkatsiz buluyorum.
Kesinlikle risk almamış.
Risk almamak için bu çorbayı tercih etmişsiniz diye düşünüyorum ben.
Evet.
Risk almamakla alakası yok.
Bu arada
Sizinkinde de sadece kuzu eti vardı farklı olarak yoğurt
Ama kuzu eti
Onun
Ayşe Hanım
çorbasında.
kaç saat
ayrıca bir
Bunda da
pişti biliyor
bakın bu
yarma
meyanesi var
musunuz?
var.
çorba
Ama
Ayşe Hanım.
Bu da
bir saniye.
Evet.
meşakkatli bir çorba.
Ama onun bir meyanesi var tabii.
Onun meyanesi var ve
Yok, bu basit oldu diye demiyorum da.
Yani.
onu ayrı meyanesini çok kaynayan çorbaya ayrı koyduğunuz için onun kesilme riski de çok yüksek bu arada.
Bakın ben zaten sizin çorbanızı beğendim.
Beğendim.
Beğendim çorbanızı.
Ama şimdi bugünü eleştireceğiz ya
Yani.
Ama takdir edersiniz ki ben de kendi günümle kıyaslamak
yani. Evet.
Yok ben hani çorbanızı ben beğendim.
durumundayım. Yani bir öncekiyle kıyaslıyorum.
Hani kuzu eti yemememe rağmen yedim.
Genel haftaya baktığımızda.
Şunu söylemek istiyorum.
Yo.
Gerçekten bir hanımefendi olarak yılların evde yemek yapıyorsunuz, çorba.
Yılların eskitemediği ev hanımı.
Daha yarışmacıları konuşturmayacak, daha iyi bir çorba neden yapmadınız? Neden basite kaçtınız?
Basit olduğunu düşünmüyorum. Yarma da risk.
Düşünüyorlar.
Sonunda doğru bir yorum yaptı.
Onların düşüncesine saygı duyuyorum ama yarmanın gerçekten risklidir. Yarmayı haşlamak da risklidir.
Ben yedim, beğendim, zevk aldım
Ha sen
Çünkü
ama basit.
beğendin.
yarmanın normalde bir gece önceden ıslatılması lazım.
Evet.
Tabii.
Ve ben bunu süremin doğrultusunda haşladım. Sütle buluşturdum. De güzel de olduğunu
Ayşe Hanım,
Bu birliktelikten
düşünüyorum.
yarmayı siz düdüklüde her
Basite kaçmış.
Her türlü haşlanıyor.
türlü 2,5 saatte haşlarsınız. Bunun bir riski yok.